Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte top oynayacağız. Gördüğünüz gibi top benim değil. Şeyin, bugün video çektiğim çocuğumun, çocuğun. Ee, şimdi sizlerle top oynayacağız. Evet, şey geldi. Şimdi top oynayacağız. Balık. Burada. Buraya koy. Paslaşıyorum arkadaşlar ben böyle. Arkadaşlar paslaşıyorum. Biraz ses konuşayım. Değil mi yani ya? Rahatlayalım bir. Duyuyor musun beni? Dur bunu bakayım. Hiç, hiç sıkıntı yok. Bizim evde belki çekerim ben yine. Durun bakayım. Kaldıracağım topu. Korktunuz mu? Durun bakayım. Durun size vuracağım. Artık paslaşalım. Mi? Biraz yerinde olsun. Top demişim. Şey. Yapraktan vurunca direkt havalanıyor. Top sektirelim. Bu pek sekmiyor. Sekmiyor ki. Bir de kamera bende ya. Çok zor. Kamerada iki telefon. Bir alamadım var ya. iki bin T L'm var. Bozok yine video atmış mıdır? Bakacağım şimdi. Emrah'ın bugün bütün videolarını izledim. Böyle on neden on bin tane slime öldürdüğüm falan vardı. Yine Bozo'yu izleyeceğim. Attı mı diye videodan sonra. Ha bir de bunun yüklenmesi yirmi saat sürecek. Ben futbola gidiyorum. Hayalim futbolcu olmak. Başka hayalim yok.
Ve bir milyon aboneye ulaşmak. Yani daha elli ikide miyiz, elli beşte miyiz ne? elli beşteyiz sanırsam. Yani arkadaşımın iki bile ben daha yüksek. Üzülüyorum ha. Akrabalarına kasıyor. O zaman arkadaşlar bir milyon bir milyon veya e, bir yüz altmış abone at, at, atsanız bile olur. on iki doksan beş mi ne? İsmi Merce, Mercedes Kahraman Çocuk. Şöyle yazılıyor. Mercedes. Şöyle yazılıyor arkadaşlar. Mercedes Kahraman Çocuk diye. Yani ona abone olmayın ondan. Aboneyseniz de çıkın. Ya ben çıkmadım. Duruyor. Bebeler gelince ben ya durdururum ya da kapatırım. dört dakikadır şu an konuşuyorum. Hayalim futbolcu olmak dedim zaten. Zaten okulda her gün maç yapıyoruz. Zaten futbol kursuna da gidiyorum. Bugün gidemedim. Çünkü yani ben eskiden yazılmıştım böyle o üç yıl önce falan. Bıraktım geri. Bir yıl oynadım. Ondan sonra bıraktım. Şimdi çok istiyor canım. Tekvando'ya falan gidiyordum da tekvando benlik değil. Ben zaten öyle öğrendiğim kadar öğrenmişim şeyi. Ee, dövüşmeyi. Güreşi de biliyorum zaten. Kickbox'a yazdıracaklar. Hem yazdıracağım dediler. Hem, hem kickbox hem de futbol dediler. Ve futbola bir hafta sonra falan başlıyorum. Kickbox'a hiç başlamam belki. Ben sevmiyorum kanka.
Kanki ne yapıyor?
Video çekiyorum. Gider misin? Sabahtan beri. Gider misin? Ha burada otur. Geldi de şimdi. Ona söyledim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi hayalim futbolcu olmak. Hı. Dediğim gibi paslaşıyoruz. Hala beş dakikadır konuşuyorum burada. Hala hatta altı dakika oldu. Şimdi herkes herkes çağırıyor, gidiyoruz. Biz bir yarım saat sonra falan gideriz herhalde. Efendim? Hadi bay. Biz gidiyoruz.